Evet arkadaşlar, Asphalt 9 videosuna başladık birinci bölümden. Uzun zaman görüşemedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı.
What the is Fleek though? Don't ask them, what do he know? What I forgot is better than whatever they remember.
15 garaj seviyesine ulaştım arkadaşlar. 72 arabam var.
Never mind, I'm off it. It's quiet form.
Evet arkadaşlar, yarışa başlıyoruz.
Time to put the temper tantrum to the quiet corner. Hush, that's enough, said the ruler.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar Asphalt 9 videosuna çekiyoruz.
No suckers allowed to break bread or asunder. The daylight, lightning and the thunder.
Birinci bölümden.
Sun, moon, stars and the hunger.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak isterseniz like sizlerden bekliyorum.
Abundance in bundles, blessings and troubles. Towers and tunnels, views and valleys, waves and peaks, the streets you from, son.
Evet arkadaşlar, şu anda yarışıyoruz.
Planet Earth, and ain't scared of no Mars.
Yarış başlıyor arkadaşlar.
Got type of bars that stay.
Evet. Asphalt 9'umuzu oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra videomuza kavuşuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak isterseniz like beklerim sizlerden dostlarım. En az 950 abone olmaya ulaşmayı istiyorum sizlerle arkadaşlar. Videolarımı lütfen beğenin. Unutmayın, 950 abone. Evet arkadaşlar, yarıştayız. Evet arkadaşlar. Evet, yarıştayız şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, beni patlattılar. Evet arkadaşlar, bir daha oyundayız. Asphalt 9. Evet arkadaşlar. Şu anda yarıştayız. Evet arkadaşlar, çok uzun bir süreyle sizlerle olamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar, yarışı kazandık. Evet arkadaşlar, yarışı kazanıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, yarışa başladık. Şu anda yine yarış. Evet arkadaşlar, sizlerden kanalıma abone olmak isterseniz 950 aboneye ulaşmak istiyorum sizlerle dostlarım. Çevredeki dostlarınızdan yardımcı olmanızı sevinirim. Çok aradan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Evet dostlarım. Uzun bir süre aramızda olmamadığım için kusuruma bakmayın. Özür dilerim arkadaşlar.
Evet, bir yarış daha yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz yarışa. Evet arkadaşlar. Evet, oynuyoruz arkadaşlar. En az sizlerden 950 abone istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmak isterseniz 950 abone ulaşmak istiyorum sizlerle. Evet arkadaşlar. Dostlarım. Evet, yarıştayız. Evet arkadaşlar, yarıştayız. Evet arkadaşlar. Birinciyiz evet arkadaşlar. Sizlerden 950 abone ulaşmak istiyorum. Hadi.